on sekiz yirmi Nisan'da, yani çok yeni bir araştırma yaptınız.
Evet. Bugün tamamladık.
on altı. Bugün tamamladınız.
<laughs> Evet, yetiştirdik size.
yirmi bir Nisan tamamladınız. on altı il merkezinde ve kırsalda iki bin beş yüz kırk bir katılımcıyla yüz yüze yaptınız bu araştırmayı.
Evet. Evet.
Şimdi iki farklı soru şöyle. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olamaması durumunda C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel mi Mansur Yavaş mı diye soruyorsunuz. Şimdi ilk görselde Türkiye geneli tüm seçmen grupları.
Tüm seçmen grubu, evet.
Evet, bu çok önemli. Türkiye geneli senaryosunda Mansur Yavaş yüzde elli iki nokta sekiz, Özgür Özel yüzde kırk yedi nokta iki.
Evet.
Diğer grafiği de hemen aktarıp verilerle size vereceğim sözü. Bu arada ilk kez M K T V'de paylaşıyoruz bu araştırmayı. Dien araştırmanın verilerini, onu da altını çizmek istiyorum. Ve iki B görselinde de yine şu aynı soruyu soruyorsunuz. Yani İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamazsa Mansur Yavaş mı Özgür Özel mi aday olmalıdır diye soruyorsunuz. Burada farklı olan C H P'ye değil mi oy vereceğini belirten kitle.
C H P seçmeni. yüzde otuz altılık e, C H P o burada, yani biz tabii bu araştırmayı yaparken haliyle şey sorusu doğalıyla ortaya çıkıyor. Bu pazar, evet, e, e, burada C H P'nin de oyunun bir puan, bir hafta süreyle bir puan daha arttığını söyleyelim.
Hangi partiye, pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye.
Artışa geçtikçe geçiyor ve şu anda da C H P'nin güncel oy oranı otuz altı nokta dört olarak Yozgat mitinginin de buna etkisinin olduğunu ayrıca söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet, ben şimdi şeye gelelim. Tüm e, şeyde e, tüm seçmenlerde e, Mansur Yavaş'ın, eminim ki biz bu e, çalışmayı yani bundan birkaç ay önce yapmış olsaydık Özgür Özel'in Mansur Yavaş'ın karşısında şu, böyle bir durumunun söz konusu olması, yani bizim hatta liderler beğenisinde birkaç ay önceki yaptığımız araştırmalarda da olası bir durumu sorduğumuzda da Özgür Özel'i hiç bu kadar yükselmiş görmemiştik.
iki A görseli. Hı
Şimdi Özgür Özel'i şöyle değerlendirebiliriz e, Gizem Hanım, on dokuz Mart sonrası ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Çünkü o günden bugüne e, az önce Figen hocamız da değindi, birçok kesimin yarasına e, dokunmaya ve melhem olmaya geliyoruz demeye başladı. Gerçekten de e, bunu halk da satın almaya başladı. Yani çiftçi artık kendinden görmeye başlıyor. Öğrenciler Özgür Özel'in arkasından gidip belki genç olmasının verdiği bir e, etken de vardır.
hı.
Ama özellikle gençlik şu anda Özgür Özel'i kendine bir rehber olarak seçmiş durumda. Dolayısıyla biz bunu Türkiye geneli olarak sorduğumuzda aradaki makasın da çok az olduğunu. Evet, Mansur Yavaş şu anda birinciliğini koruyor. E,
Türkiye genelinde Mansur Yavaş yüzde elli iki nokta sekiz, Özgür Özel yüzde kırk yedi nokta iki.
evet. Yani arada burada dört beş puanlık bir dilim var. Çok, yani Mansur Yavaş birinci olmakla beraber Türkiye genelinde evet şu anda anketlerde yani sonuç Mansur Yavaş'ın önde olduğunu gösteriyor. Fakat şu kısa süredeki aradaki kapanan E, duruma baktığımızda Özgür Özel'in e, önümüzdeki günlerde olası bir adaylık durumunda bu aradaki makası da kapatma olasılığı çok yüksek. Yani e, onu söyleyelim çünkü şu anda e, çok büyük bir puan farkı yok Mansur Yavaş'la arasında. Nitekim Mansur Yavaş'ı biz e, altı yedi yıldır işlenen aday olsun mu olmasın mı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı e, tartışmaları ve en güçlü adaylardan bir tanesiydi. Bugün yani bütün adaylar karşısında da e, ancak Özgür Özel'in şu anda e, kamuoyunda birçok seçmen, yani Türkiye'nin tüm seçmenleri grubunda da kabul görüşünün e, aday olarak gösterilmesi gerektiğinin şeyidir aynı zamanda. Mansur Yavaş'ın birinciliğine rağmen diyorum. Neden? Çünkü Özgür Özel'in e, yani e, bu ivmeyi çok kısa sürede yakaladığını söyleyebiliriz. Yani bugün e, Mansur Yavaş evet birinciliğini koruyor şu anda.
Ya Mansur Yavaş kazanacak aday, aday çok biliyorsunuz popüler bir söylem olmuştu.
Evet, evet, evet.
Şu an kazanacak aday mı Türkiye genelinde?
Evet. Evet, yani şu anki tabloda Mansur Yavaş evet yani seçmenlerin dile getiriyor ama dediğim gibi aradaki e, puanın çok ciddi bir, yani yüzde yirmilik on beşlik bir rakam açığı yok. Burada dört beş puanlık bir e, fark var Mansur Yavaş'la Özgür Özel arasında. Ki nitekim bu önümüzdeki günlerde de eğer Özgür Özel performans bu şekilde devam edip e, gerçekten yani artık bu rotada ilerleyip daha da sertleşirse daha da çok yükseleceğe benziyor. Çünkü bugünkü bu tavrını, duruşunu vatandaş satın aldı. Yani Özgür Özel artık bağırlara basılmaya başlandı. Evet, buradan bir Cumhurbaşkanı da olur, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da olur, hakkımızı sarıyan, savunan ve geri adım atmadan üst üste gündem belirliyor. Dolayısıyla işte az önce şey Figen hocamızın dediği gibi K Y K'lılara değindi mesela, uzun süredir rafa kaldırılan bir mesele, kimsenin değinmediği ama orada bu mesele için sonuçta bekleyen bir sürü kesim var. Buna benzer birçok mesele var ve Özgür Özel sanırım biraz daha artık böyle bir iktidar sıkıştırıyordu ya muhalefeti. Şu anda E, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı işte boykottur, mitinglerdir, bir sürü yani e, şu anda işte çiftçilerle buluşma, tamamen şu an halkın gündemiyle e, şey olan bir Cumhuriyet Halk Partisi var ve bu böyle devam ederse tabii ki bugünkü sonuç böyle.
Ederse.
Şimdi e,
Bir de sadece C H P'ye oy ver, ver, vereceğini belirten kesimin cevabı
evet. Bu çok önemliydi. Nedendi? Yani e, şu Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni için adayının kim olması önemlidir.
iki B görseli.
Şimdi burada Özgür Özel Genel Başkanları, bir de sevdikleri bir Mansur Yavaş var. Çünkü sonuçta Mansur Yavaş da çok sevilen e, bir be, e, belediye başkanı. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partililer tarafından değil, Türkiye'de tamamında teveccüh görmüş, beğenilen bir belediye başkanı. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de tavrını şu anda genel başkanından yana kullanmak istiyor.
Yani buradaki tabloda e, çünkü çoğunluk, büyük bir çoğunluk şey diyor. Yani yüzde otuz sekiz evet Mansur Yavaş'ın olmasını söylerken ama burada yüzde altmış bir nokta yedi oranında Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni Cumhur, Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı olası İmamoğlu'nun olamaması durumunda tercihini Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni bugün Özgür Özel'den yana yapıyor.
Olamaması durumunda. Evet.
Ama bu yine şunu belirtmek istiyorum. Siyaset e, kesinlikle yani artık hani bizim anketimizin bugün için geçerli olduğunu söylemek gerekiyor.
Konjonktürel. Evet. Bunu artık çok iyi öğrendik.
Yani yarın gelişen durumlar, olaylar karşısında her an düşebilir. Çünkü mesela normalleşme de tam tersi Özgür Özel'i e, yani var olan siyasi birikimini de aşağıya çekiyordu. E, ama bugün işte on dokuz Mart Saraçhane'den bu yana da e, yükselten bir duruma.
İmamoğlu'na sahip çıkışı sanki, yani yine bir İmamoğlu rüzgarı
E, tabii yani evet ya şu yani mesela e, şunun halkta çok tuttuğunu e, saha notlarını e, paylaşayım mesela.
etkiledi.
Hani orada yedi günlük nöbeti e, şey yapıyor, etkiledi, kayyumun önüne geçti deniliyor. Yani
Çekyat kur-, kurdurmuştu oraya. Orada Saraçhane'de kalmıştı, evet.
evet, yani bu tarz görüntüleri e, seviyor vatandaş. Yani bırakmadı gitmedi e, şeklinde işte İ B B'ye sahip çıktı. İmamoğlu için e, şu anda işte bir ülke turunda mitingler yapılıyor ve bunun sonuca varacağını düşünüyor. Bir umut oluşmuş vatandaşta.
Hmm, evet. Aslında şu açıdan beklenen tablo, bilmiyorum Nurdan Hanım da katılır mı?
Çok uzattım.
Yok estağfurullah, çok kıymetli bir araştırma ve bugün bitirdiniz. Ayağınızın tozuyla yirmi bir Nisan'da bitirdiniz ve çok teşekkürler.
<laughs> M K Haber için yaptık bu çalışmayı.
M K Haber için, M K T V için bu çalışmayı, bu ikili karşılaştırmayı yaptığınız için de çok teşekkürler.
<laughs> Evet. Ben teşekkür ediyorum ekibim adına.
Ama açıkçası merak edilen bir soru olduğunu da düşünüyorum ben. E, çünkü A B C planı İmamoğlu denilse de hani gerçeklere bakıldığı zaman düşünmek ki suç değil, e, kimsenin de ayıplanmaması lazım. Çünkü öyle tutumda olanlar da var. Niye bunu soruyorsunuz? Bize bile bazen mesaj geliyor. Hani bazen anket ya da bir araştırma, başka bir araştırma paylaştığımız bu soruyu nasıl sorarlar? E, niye böyle bir soru konuğunuza soruyorsunuz diye e, biz de <laughs> bazen e, alıyoruz yorumlar ama e, düşünmek ve sormak, şeytanın avukatlığını yapmak adına bunları soruyoruz. Yoksa tabii ki hukukun, adaletin uygulanması hepimizin temennisi.